Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi en son load balancer'ı yaptık. Uygulamaları gösterdik. Sırada Application Gateway var. Application Gateway'e gitmeden bir genel itibariyle nedir, neyin nesidir bir bahsedelim bundan da. Sonra Application Gateway uygulamasına geçeriz. Application Gateway, Azure Application Gateway bir Layer 7 uygulama katmanı yük dengeleyicisidir. Buradaki Layer 7 ne oluyor arkadaşlar? Bizim OSI modeli veya ISO modeli olarak adlandırılır. Burada gelip eğer Google'da OSI modeli yazarsanız, şöyle S'sini yazmazsanız çıkmaz tabi. Şöyle OSI modelinde bunu biraz daha alaylı değil de, yani IT ile ilgili bir bölüm okuyan varsa aranızda daha önce bunları şey yapar, görmüştür. OSI modelinin 7. katmanı uygulama katmanıdır. Uygulama katmanının bir altı presentation, sunum katmanıdır. Yani kullanıcının gördüğü katmanı application layer diyebiliriz. Aşağı indikçe aslında sunucuyla ve fiziksel teori, teknik, somut örneklerle karşılaşmaya başlıyoruz. Network katmanı, data link layer, fiziksel layer gibi vesaire. Bu bahsettiği ne oluyor? Layer 7 katmanı, yani application layer katmanı. Bu da bizim kullanıcının direkt olarak etkileşime geçtiği kısımdır. Yani bunu da bir görmüş olun. Yani sadece trafiği dağıtmakla kalmaz, aynı zamanda HTTP ve HTTPS isteklerini de yakalayabiliyor. Yani biz bu Application katmanında uygulamada HTTP veya SSL var mı yok mu bunun kontrolünü de sağlayabiliyoruz. Yani bu biraz load balancer'la benzetilir. Burada load balancer'dan farkını da öğreneceğiz. Şimdi örnek olarak Application Gateway sadece şu sunucuya gönder demez. Gönderdiğin isteğin içeriğine bakar ve der ki bu istek ürün sayfasına gidiyor. O zaman web server 1'e gönderelim. Bu istek login sayfasına gidiyor. O zaman web server 2'ye yönlendirelim. Yani mesela biz load balancer'da kullanıcıların geldiğini round robin algoritmasına göre ayarlıyorduk. Diyorduk ki burada round robin var. Burada işte iki tane VM'de bir VM'e birini atıyor, diğerine diğerini atıyor. IP bazlı yetkilendirme yapıyorduk. Hatta session persistence'ı kapattığımız zaman farklı IP'lerle yönlendirme yapabildiğimizi gördük. Mobil cihazdan girdiğimizde VM1'e, diğerinde VM2'ye tarzında gördük. Application Gateway'de bu o şekilde işlemiyor. Biz uygulamayı App Gateway'de hazırlarken şunu yapıyoruz aslında. Diyoruz ki eğer işte ürün sayfasına gidiyorsa, yani mesela bizim genelde uygulamalarımız şöyledir. Bir domain vardır. Ardından böyle slash gelir. Mesela ürün sayfası dediğimiz neresi olacak? Products olacak.
Aynı şekilde ne diyor diyeceğiz buna? Domain. Diğeri ne diyor? Mesela login diyor. İşte biz de diyoruz ki ürün sayfasında kullanıcı çok fazla zaman geçiriyor. Dolayısıyla daha iyi hacimli bir sunucuya ihtiyacım var. Ama login sayfasında o kadar zaman geçirmiyor kullanıcı. Her iki ortamda da, her iki VM'de de uygulamalarım kurulu. Products gelen kullanıcım VM1'e gitsin. İşte 128 GB RAM'i olan bir makinem var. Bu karşılıyor bunu. Login sayfası da 16 GB'lık RAM'i olan bir sayfaya, VM'e yönlendiriyorum. Bu şekilde çözebiliyorum bu işi yani aslında. Yani bu sadece trafik dağıtımı, load balancer değil, trafik analiz ve yönetimini de yapar. Uygulama katmanı Layer 7 ne demek? Daha demin bahsettik. Tekrar bakalım. Application Gateway OSI modelinin 7. katmanında uygulama seviyesinde çalışır. Bu paketlerin içeriğini okuyabilir anlamına gelir. Yani örneğin get dediğin zaman login, host admin site.com, yani bunları okuyabiliyor. Application Gateway ne yapar? URL bazlı yönlendirme yapabilir. Yani login istekleri bir VM'e, products'ı başka VM'e gönderebilir. SSL offloading yapıyor. HTTPS trafiğini kendi çözümler. Backend'e HTTP ile gönderir. Sunucuya yük binmez. Yani şimdi normal şartlarda Application Gateway olmadığı senaryoda ne oluyor? Sen SSL'li bir HTTP isteği gönderdiğin zaman şöyle bir HTTP isteği gönderiyorsun. Şimdi bu istekte ne var? SSL var. Normalde bu uygulama backend'e gider ve backend kendi içerisinde bunu çözer. Yani der ki bak, client'tan bir tane istek geldi. Benim root key'im var. Bunları da göreceğiz. Ben bu root key ile client'tan gelen key'i yakalarım. Derim ki client root'a eşleşiyor mu? Eşleşiyor ki o zaman SSL var deyip isteği içeriye alırız. Ama burada Layer 7'de çözüyor Application Gateway bu durumu. Firewall Application, SQL Injection, XSS gibi saldırılara karşı koruma sağlar. Load Balancing arkadaki VM'lere dengeli trafik dağıtımı yapar ama unutmayın, tamamen load balancer etmiyor. Çoklu site barındırabiliyorsun. Yani birden fazla domain yönlendirme vesaire hepsini yapabilirsin. Senaryo ile açıklama. Şimdi diyelim ki bir e-ticaret sitem var. www.mağaza.com ve login sunucusuna gitsin. Bir de ne var? www.mağaza.com products var. Bu da ürün kataloğuna gitsin. Bu da admin panelin için bir subdomain. Bunu klasik bir load balancer yapamaz. Yani çünkü klasik load balancer'ın yaptığı şey tamamen backend health check yapıp ya da gelen istekleri analiz edip eşit bir şekilde load balance etmek. Ama burada Application Gateway bunu yapabiliyor. Yani farklı sunucuları yönlendirmeyi yapabiliyor.
Bak, Load Balancer Application ile Gateway arasındaki farklar neler, onlara bir bakalım. Load Balancer dediğimiz şey burada içeriğe göre yönlendirme yapamaz. SSL termine edemez. Firewall'u yoktur. URL bazlı routing yapmaz. Ama Application Gateway bunların hepsini yapabilir arkadaşlar. SSL termination yapar, Web App Firewall yapar, URL bazlı routing yapar. Bunların hepsinin üstesinden gelebilir. Kullanım örnekleri burada web uygulaması önünde güvenli ve akıllı yönlendirme yapmak. Tek gateway ile hem www.domain.com hem admin.domain.com barındırmak. Arka planda birden fazla app servis, VM veya AKS, Kubernetes ile ilgili olan podlara yönlendirme kontrol etmek için kullanılabilir. Burada böyle bir demomuz var. Tabii biz farklı bir uygulama yapacağız. Nerede kullanılır? WAF gerekliliği varsa, detaylı yönlendirme gerekiyorsa, HTTPS trafiği optimize edilmek isteniyorsa, mikroservis veya çoklu site barındırma hedefleniyorsa vesaire Application Gateway tercih edilebilir arkadaşlar. Şimdi bir sonraki video uygulamamızı yapmayla devam edeceğiz. Şöyle buradan Azure portale girelim. Şimdi biz normal şartlarda bu eğitimi devamını bir sonraki gün çekiyorum ben. Eğer resource gruplarımdan herhangi birini silmediysem yani hiç yoktan güzel bir maliyetle karşılaşacağız <laughs> arkadaşlar. O yüzden size de tavsiyem, size de bunu söylüyorum. Defalarca kez söyleyeceğim. Ben de şu an silmişim ben. Çünkü ben birkaç kez bunun hatasını şeyini yaşadım yani. Dolayısıyla şeyi silin. Her section sonunda girip resource grubu temizleyin. Bir sonraki video Application Gateway ile devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.